Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Şu anda çok önemli lastiklerden birisini tanıtıyorum. 7ls.org sitemizin, firmamızın her türlü markayı, lastiği sattığını size göstermek istiyorum. Bakın şu anda Continental'ın PremiumContact 6 yeni çıkan bu lastiği dükkanımızda, servisimizde satılmaktadır. Bunun tanıtımını yapıyorum. Arkadaşlar bu lastik birçok araba tarafından tercih edilmektedir. Ebat konusuna bakarsak, evet. Sevgili dostlar, her türlü marka servisimizde satılmaktadır. Continental bu da onlardan birisi. Evet, muhteşem yağmur kanalları, yol tutuşu sayesinde tutulan bir lastiktir. Bu lastiklerin satış ve servisini dükkanımızda yapıyoruz. Arkadaşlar bu kaliteli lastiğin servisinin de çok kaliteli yapılması gerekmektedir. Takılırken, sökülürken jant ve lastiğin çizilmemesi, zarar görmemesi için bu Avrupa marka teknoloji cihazı kullanıyoruz. Jantı söküp takarken gerekli bütün ekipmanlara sahibiz. Sevgili dostlar, kaliteli lastiklerin işçiliğinin takılmasının, balansının da kaliteli yapılması gerektiğini belirtiyorum. Aksi takdirde titreme ve gibi bazı sıkıntılar yaşanabilir. Evet, 7ls.org servisimiz John Bean sistem kullanmaktadır. Rot balans ayarı olarak. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Continental'ın son teknoloji lastikleri servisimizde satılmaktadır. Bütün lastik markalarının bayisiyiz. Dükkanımızda bulunduruyoruz.
Evet arkadaşlar, bu DOT yani üretim tarihidir. Son üretim tarihi, son üretim tarihini size sağlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz ebatları, aracınıza uygun orijinal ebatları veya istediğiniz ebatları mutlaka bizden temin edebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yani servisimizde biz lastikleri sizin için bulunduruyoruz. Elimizde bulunmayan ebat olursa da bunu kısa sürede, saatler içerisinde veya yarım günde, bir günde, ertesi güne getirtiyoruz. Onun için arkadaşlar bizden her türlü ebat lastikleri isteyebilirsiniz. Evet, burada ucuz markalar da var, pahalı markalar da var. Bütün markalar var. Dolayısıyla isteyeceğiniz lastikler konusunda, marka konusunda sıkıntı yok. Bütün marka lastikleri biz sizin için getiriyoruz arkadaşlar. En iyi balansı yapıyoruz, en iyi rot ayarını yapıyoruz. Evet, bu konuda iddialı olmaktan öte gerçekten yapıyoruz. Bizim diğer videolarımızı izleyin. Yaptığımız işlerin kalitesi hakkında müşterilerimizin görüşlerini dinleyin. Evet, sevgili arkadaşlar, Continental, Michelin, Bridgestone, Nokian, Hankook, Lassa, Petlas ve diğer aklınıza gelebilen bütün markaların hepsini biz sağlıyoruz. Ayrıca uzak doğu lastikleri, Çin malı lastikleri de sağlıyoruz. O açıdan arkadaşlar her türlü talebinizi 7ls.org Aslan Rot Balans Sultanbeyli'de bizden talep edebilirsiniz. Kaliteli işçilik ve garanti servis hizmetimizle piyasadaki en iyi işçiliği biz yapıyoruz arkadaşlar. Piyasadaki en iyi işçiliği biz yapıyoruz. Evet, görüşmek dileğiyle. 7ls.org'dan selamlar, saygılar, hürmetler.